Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2021 oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadrom. Icardi, işte Kante, Gareth Bale, böyle göstereyim size. Şimdi bu maçta Soldado'yu oynatacağım. Icardi'yi oynatacağım. Yeni transferim. Gareth Bale ikinci yarılarda giriyor bu arada. Şimdi Fernandinho'yu alalım. Allah, video kaydını aldık onun yerine. Bakalım maç başlasın. Şöyle mavi formamızı sallamamız siyah olsun. Maçımız başladı.
So we're off.
Kante, pas, Soldado, Silva, David Silva, David Silva, atarsın onu içeri istediğim yere.
Which way will this game go?
Icardi vur kafayı. Abi böyle bir şans var mı ya? Çal.
It's with the striker. Here's the shot.
Icardi direkte patladı. Ah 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 ah, yapılır mı bu?
Let's see that one again. And their first shot of the game is off target.
Gol at be Icardi, kahraman ol be. Bitir maçı be. Soldado Allah.
Passed well.
Fernandinho güzel.
Nicely played.
Geçersin onu. Koy vücudunu. Abi vuracaktım, vuramadım.
And that will take the pressure off. Mbappe.
Koulibaly güzel.
And he's won it back for his team.
Allah. Hayır hayır hayır. Hakimi hakimi çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Tamam, taca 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 taca. Rahatız rahatız rahatız. Rahatız. Tacı kullan.
Finds his teammate.
Uzun top. Güzel top.
They're moving the ball.
Soldado oraya girdi. Soldado. Roberto Soldado. Abi. Şu dönüşlerde hep oluyor.
Neymar.
Şimdi olmuyor ya.
Passed inside.
Abi 2019-2020'de hep oluyor. Bu yıl iki kere falan yaptım abi.
Eriksen gets the ball. He's got the goal in his sights.
Son anda işte bu.
Volleyed on.
Icardi.
Icardi now. He's unstoppable with the ball.
Koulibaly mi az önce galiba. Thiago Silva galiba.
Ooh, quality defending there. Striker's ball.
Fenerbahçe'deki Zalai gibi topu adeta çıkardı golü. Yerdi çünkü karşı karşıya.
Safety first, back to the goalkeeper.
Ter Stegen çok güzel. Ah! Abi ya.
The striker picks it up.
Hayır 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 hayır. Werner Werner Werner, bırakma, adamsınız.
Oh, that was nice.
Ama çok baskı bu sefer geliyoruz.
Back.
Icardi al artık şu topu.
Nice work there. Kazawa.
Abi Icardi geldiğinden beri golü yok ya.
Intercepted. Kazawa. What a tackle.
Mbappe ilk yarı bitti.
Ha, reklam. Bir dakika. Arkadaşlar reklamlardan sonra sizlerleyiz. Icardi mi Danilo mu? Şöyle bir şey yapacağım. Silva'yı oynatacağım. Risk alalım. Risk alacağım. Di Maria'yı alacağım. Ferreira da Silva'yı alacağım. Danilo'nun yerine. Şu an Silva'yı hiçe saymış gibi bir şey oluyoruz ama olsun.
One small change to his squad.
Çünkü çok yoruluyorlar arkadaşlar. Her maçta oynatmak istiyorum ama maalesef Hakan oynayacak onun yerine büyük ihtimal.
Good possession.
İlk yarı.
Florenzi.
Hakim çıkma şu an. Abi nasıl ya? Bam. Güzel yere. Abi ne güzel yere.
That's a dangerous area to lose the ball. Eriksen now.
Güzel üstüne attı. Güzel üstüne attı. Boş boş.
Thrown out by the keeper. Silva.
Sil o adamsın. Adamsın. David Silva. David Silva. David Silva atarsın. Attın. Attın, yazdın, yazdın.
He's onside here.
Risk atmıyorum ve gol.
It could be a chance here. Shoots simply.
Onların adamıyla onlara gol atarım.
And here's a build-up to that.
Gol. Tekrar izleyelim. Bir dakika. Bum. Güzel bir gol. 1-0 öndeyiz.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Bakalım neler olacak. Hayır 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 hayır. Kapa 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 kapa.
Keane. Well timed then.
Çok şanslıyız.
Great defending. Good ball.
Artı olarak şanssızız. Adamsın.
Volleyed forward.
Oha geçse var ya.
That's good link-up play.
Bir pasta. Bir pasta. Haydi orta gelecek.
Silva. Here's Bale.
Gareth Bale çıkardı.
That's by the defence. Neymar. Well cut out.
At abi.
He's cut it back inside.
Kanattan gelecektim, vazgeçtim.
At the strikers.
Bir pas.
That's nicely played.
Gareth Bale vurursun.
Surely now.
Abi. Nos yapma ya. Güzel çıkardı ama.
Good distribution from the keeper there. Cleared upfield.
Güzel çıkardı. <gasps> Bomboş bomboş bomboş. Rafa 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 Rafa. Böyle bir şans var mı?
He's got the ball at his feet.
Kim bu? Kim bu? Rafa mı? Saravia, Rafa daha önce koştu çünkü Saravia biraz yorgun.
Oh, they needed to get that one away, and they have. It's with the striker now.
Şimdi hadi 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 bindir abi, bindir abi ya. Yorgunlar ama yani.
They've won the ball back again. Neymar.
Takımın son ruhuna kadar savaşmanız lazım sizin. Koş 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 koş. Koulibaly Koulibaly adamsın Koulibaly.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Tamam bizde kalması güzel.
Well read. Di Maria, and we're entering stoppage time now.
Abi istediğimi yapamadım.
He's read that one absolutely
Abi nasıl adamları yetişiyor? Oraya Neymar yetişiyor. Gareth Bale de yetişir.
matched in terms of possession.
The final whistle
Kazandık, güzel. İşte bu. Liderlikten indirilmiyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Kaybetsek de bir şey olmuyormuş. Ama kaybetmeyeceğiz tabii ki de. Şimdi kaleci falan fistan bırakalım. Şimdi Icardi ile mi başlasam? Buraya bunu alacağım. Saravia kim oynuyordu lan? Unuttum ben de. Emerson oynasın şimdi de. Marcelo Emerson yapacağız. Abi böyle bir şey var mı ya? Öbür maçta Gareth Bale kaçırır. O su bu su. Kar mı yağıyor? Ne bu?
Going to five in midfield.
Yağmur. Bu ne?
4-5-1 setup.
Abi klavyenin tuşu yanıp sönmedi. Oha abi bug'a girdi. Hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, Emerson araya girdi.
What a well-timed tackle.
Abi böyle bir şans.
That's nicely played.
Marcelo bak kaç maç sonra oyundasın, iyi oyna.
Tielemans.
Fernandinho adamsın. Aa değilsin.
The defender could be in trouble here.
Aa, abi böyle bir şans. Tamam tamam, dışarı dışarı. Hiç yormaya gerek yok kendimize.
Danilo.
Güzel güzel güzel. Koş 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 koş. At deperi. Ver pası. Abi yeter.
Marcelo. Good interception.
Marcelo aç ortayı.
What?
Soldado. Ne yaptın ne yaptın ne yaptın ne yaptın ne yaptın?
He chooses to throw this one out.
Karşı karşıya karşı karşıya karşı karşıya ya.
Really well played. Finds his teammate. Well cut out.
Kulübeli abi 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 abi. Allah'tan çıkardı. Allah'tan üstüne attı.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Bak bir dakika bir dakika bir dakika.
That's a really dangerous cross.
Emerson güzel. Icardi. Abi Icardi takılma bir ya.
The ball.
1750 lira mı ver Icardi? Attı golü.
Good finish.
Aferin Icardi.
Great technique there. Left his eye on the ball. Celebrations are over.
Ha, affedersiniz ama bu kadar geri zekalı yenen bir gol yemedim hayatımda.
Start Oh, well timed. Good ball.
Kaleci sen de.
Keeper eases the pressure. That's good link-up play.
Vallahi oraya anneannemi koysam şeyin yerine, Icardi'nin yerine daha güzel oynar ya.
Good distribution. He did well to win the ball back.
Soldado yürü. Yürü. At bir pas.
It could be a chance here.
Yazdın.
It's tight. Good call by the referee's assistant.
Neresi offside? Allah kahretmesin ya. Abi. Bir şey demiyorum ya.
Tielemans.
Marcelo, seni de alarak halt iyi halt ettim.
Pass now. Dominating the play now. They've taken it down the wing.
Bas al al al, basın basın.
And we're into stoppage time now. Poor attempt to win the
Yo ebezin şeyi ama ya. Adam ne kalamaz ya.
playing wide. Confident pass. They've got a chance.
Icardi gerçek. Ya abi adam yorulmamış. Kalsın kalsın abi. Hemen Di Maria'ya sokmayacağım. Kalsın. Madem öyle onun yerine şöyle bir şey yapacağız. Silva'yı alıyorum. Çok yorulunca çıkaracağız.
Brought on a few substitutes for the second half.
Icardi başladı, Di Maria. Abi hangi kanattan gelecektik? Unuttum. Ha bu kanat, bu kanat, bu kanat.
Marcelo.
Rafa, Rafa, Rafa.
The referee.
Allah kahretmesin. İki kere offside'e yakalandık. Abi 10 dakikalık video oldu bak.
Oh, well intercepted.
Yavaş olun ya.
Well timed then.
Yemin ediyorum.
Great defending. Good ball.
Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Oh. Maddison.
Kay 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 kay. Kay lan. Yapma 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 yapma.
And it's
Adamsın adamsın adamsın. Kimseyi değiştirmiyorum. Kimseye. Icardi be, işe yara be kardeşim be.
oh, defend.
Adamsın. Adamsın. Icardi karşı karşıya. Icardi. İlk golü.
All square.
Mauro Icardi. Top ağlarda. Güzel. Güzel. Helal. Güzel gol. Şu an 1-1 yaptık.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bakalım kaç nasıl alalım artık. Bir. Artık bizim buradan alalım.
Deep.
Çalhanoğlu'yla bir faulümüz yok mu? Var. Ama yokmuş.
He played.
Yemeyin yemeyin.
Great chance here.
Tamam tamam tamam. Tacı yollayayım mı?
To the goalkeeper.
Yollamayacağım. Yollamayacağım. Şu an yollamayacağım. Atarsın onu. Yürü.
Side here.
Bir pas. Yok offside.
And they could be in trouble here. All that's left is a
Icardi. Aa! Aa! At be oğlum be, kahraman ol be. Abi gol be gol be. Bir aşırtma be.
The keeper hits the goal kick long. Headed on. This is Bale.
Gareth Bale. Aa, atamadık. Full hep çalım atıyorduk. Adamsın.
Back again.
Abi böyle bir şey.
That's a good link-up play.
Everton'a kazanıyoruz.
Players with
Ay pardon, şeyi yeniyoruz anasını satayım. Bunu şey mi? Gir Bale'le, mükemmelsin. Mükemmelsin. Gir. Gir attık. Yazdın. Yazdın, yazdın, yazdın. 2-1.
the manager already
Helal olsun 2-1.
Let's hope for more of the same.
Be. Helal olsun be Gareth Bale.
Have finished celebrating and we're back underway.
Rafa helal be oğlum be.
Good clean challenge.
Gidersin be. Bindir. Bindir Bale.
Striker's ball.
Gareth Bale. Ne yapsak böyle yaparım. Ah geçemedik. Biz de kalamadı.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Nasıl nasıl? Hayır hayır hayır. Rafa koş koş koş. Geri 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 geri. Adamsın. Pasında madamsın.
Good ball. Oh, well intercepted. Silva. He's headed the ball forward.
Ah. Son dakika golü yemeyiz değil mi? Yok öyle bir şey değil mi? İşte bu. Bitti. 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 Abi son maçımız açıklıyoruz bugünkü. Gerçekten son maç. Helal olsun. Ve bakalım biz. Oğlum nasıl kimse zaten 69. Kalecimiz var bir kere Donnarumma. Yanlışlıkla Hakan'la başlayacaktım ya. Silva. Hakimi mi alalım? Kimi alalım ya? Abi Refield da gitmez. Saravia yapıştır Saravia'ya. Ah ne alaka? Hayır.
They're playing a 4-4-2 formation.
İnşallah kazanmak dileğiyle.
The away side has gone for this lineup, and we're off. This should be an entertaining game.
Aç başını güzel.
That's nicely played.
İlk baş birazcık siz topu alalım. Alamadık.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Güzel. Güzel. Boşa çıktın sen. Boşa çıktın. Boşa çıktın. Seni de çok açtık. Çok açtık. Çok açtık. Danilo, Danilo, Thiago Silva iki defans arda bir tane veya iki tane defans arda da çıktı.
Good ball. Alena.
Bir tane yemiş.
He's unstoppable with the ball. Confident pass.
Silva adamsın. Yürü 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 yürü. Bir pas daha. Bir pas daha güzel. Güzel güzel güzel. Bir pas.
Really fluid passing on display.
Abi Kebano arkadan ya.
Nicely played. Passed well. That's good link-up play.
Ne diyorum? Abi alırsın artık ama yuh. Adamın içine girdim alamadı ya.
Really good possession here.
Danilo Allah. Ah keşke alabilsek. Hayır hayır hayır. Silva Silva Silva. Oh. Oh, oh, oh.
Well Kante.
Robert Soldado haydi.
Ooh, quality defending there.
Ah, Icardi galiba.
And that's cleared upfield then.
Hayır hayır hayır. Koş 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 koş. Adam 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 adam.
Well timed.
Sakinleş sakinleş sakinleş. Sakinleşme sakinleşme. Kanadı gördüm sakinleşme. Çok yorgun ortayı açtım direkt. Soldado başkan. Başkan! Başkan! Soldado başkan attı.
And he's found the back of the net. What a
Soldado başkan. Başkan attı. Mükemmel.
1-0. Temiz.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Bu arada serimiz arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Bırakma bırakma bırakma. Ter Stegen yat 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 yat. Şaka yapıyorum.
Thrown out by the keeper.
Bam.
Good distribution.
Bum. Sonra bir Allah. Allah. Harikasın.
Feeling, but he's onside and he's clear of the defence.
Icardi, Icardi, Icardi. Bitirdin Icardi. Icardi, Icardi.
And this is a world-class finish. Let's see that one again.
Icardi artık fişi çektik arkadaşlar. Fişi çektik. Şu golün güzelliğine bakın ya. Abi şu iki maçta Icardi mükemmel oynuyor ya.
It's 2-0 now.
Güzel güzel.
Suarez.
Ya nasıl Silva bir şey yapmadın ya.
The ball's played back.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan yoruldu ya.
And there is the whistle.
Kondisyon kaç bu kızanın? 78 kondisyon ve yoruluyor. Pereira ama hayır. Ama ne alacağız? Ziyech alacağız mecburi. Di Maria. Icardi biraz daha oynar.
Place on the pitch. Can they make an impact, though, in this second half? Ziyech.
Ziyech adamsın abi.
He loves to go past players with the ball.
Güzel bindirdin Sarabia.
Confident pass. Oh, and dispossessed there.
Ziyech işte bu. Yürü çizgiden, yürü çizgiden taç alırız en azından. Allah! Oo, oo, oo.
Tries his luck from distance.
Aa! Out diye gözüküyordu lan. Abi dokunuyordum tam.
Good distribution from the keeper there.
Boş boş defans boş. Koş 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 koş.
Good ball. Alena. That's good link-up play.
Thiago Silva işte bu.
Maria.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Icardi haydi. Hadi oradan olmadı. Aa, offside çıktı nasıl ya?
Offside.
Neresi offside pardon? Anlamadım. Neresi offside aga? Silva işte bu.
That's nicely played.
Abi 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 abi.
Oh, he must score.
Oh çok kötü vurdu.
Disappointed with that effort. The replay will give us a closer look.
Güzel.
No card yet from the referee.
Of, çıktı adamlar.
Launched upfield by the keeper. And he's won it back for his team. Mata with the ball.
Ah be abi sakın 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 sen yeme. Tamam artık.
Won the ball.
Icardi, Icardi artık. Tamam. Taca atalım. Sıkıntı yok. Taç taç.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Çıksın artık, yoruldu.
And the manager's making a change here.
Yoksa atmayız mı canım? Ziyech adamsın. Bir pas. 3-0. 3-0. 3-0.
This is Bale.
3-0.
He's got the goal in his sights. And there's the shot. And that is a fantastic goal.
3-0. Gareth Bale.
Chance to have a better...
Mük.
It's 3-0 now.
3-0. Bitti maç.
Passed well.
Fişi çok fena çektik.
He's knocked it long.
Gel gel. Hop.
Finds his teammate.
Abi yapma yapma yapma.
Well cut out.
Dingine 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 dingine.
Good ball.
Şimdi dur geçme. Niye ama onu? Geç adamsın be kaleci. Duvar ördüm be. Hepten duvar be.
Difference the change makes.
Kupa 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 kupa.
And that one swung into the box.
Abi şut adamsın.
Oh, this could be costly.
Offside. Atamıyordu ama büyük ihtimalle adamların önünde sekiyordu.
He's put the ball forward, Di Maria.
Adamsın dokun. Abi.
Read that one absolutely perfectly. It's not a great
Peki faul var mı? O kadar abartılacak kadar. Di Maria koruduk. Saravia indirdi. Gareth Bale güzelsin. Bir pas daha. Ah olmadı. Sonrası abi alırsın. Abi al. Di Maria alırsın. Di Maria, Di Maria adamsın. Yürü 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 yürü.
the ball at his feet. The attacker is in possession.
Soldado'yu kanada almış gibi oldu. Bir orta. Geçmedi be.
Maksimovic. Amazing
Adamsın. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videoyu bir
moment in these players' careers.
beğenip beğenmeyi unutmayın diyeceğim de şampiyon olduk.
This team are crowned Elite Division champions.
Abi farkla şampiyon olduk. Madem öyle arkadaşlar, bir dakika size bir kıyam olsun. Gösterelim videoda. Yetenek avcısını şuradan aldık. Yetenek avcısı, pardon yanlış yere girdim. Kullanıyorum. Sanko. Ha, bakacağız, birazdan bakacağız. Şimdi ilk baş koçlar kalecilik 40 yapıştır. 87'lik dondurmamız oldu. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.